Hocam bugün önemli bir konu konuşacağız.
Evet.
İklim değişikliği ile yine ilintili olan sıfır atık konusunu konuşacağız hocam.
Evet.
<clears throat> Şimdi tabii hocam onu her seferinde şey yapıyor.
Ben şu süreyi başlatayım mı hocam? Süreye dikkat edelim.
Evet,
Bizim değerli kum saatimiz süremize başlasın.
evet bizim bir parçamız <laughs> kum saati.
Evet. Buyurun hocam.
Hocam atık yönetimi önemli.
Evet.
Yani özellikle son yıllarda gündeme gelen bir bilinçlenme, bir iklim değişikliğiyle doğrudan ve dolaylı olarak bir mücadele yöntemi aslında.
Evet.
Dolayısıyla bu ön plana çıktı. Projelere konu olmaya başladı. Farkındalık üst düzeyde artmaya başladı. Bunun ekonomiden iklim değişikliğine kadar, toplumsal hayata kadar, ülkelerin ekonomilerine kadar birçok boyutu var. Şimdi onu konuşalım diyorum ben.
Evet. Tabii hocam derin bir konu aslında atık konusu.
Tabii.
Çünkü yani teknolojinin ciddi önemli bir boyutunu da içeren bir konu bu ve ham maddeden pazarlamaya hatta kullanıcılara kadar ya ürünün kullanılma şekline kadar ve işte bir atık olarak oluşmasına kadar ciddi bir süreci kapsıyor. Ve bu anlamda aslında hem doğrudan biraz önce çok güzel bir önemli bir noktaydı söylediğin. Hem doğrudan hem de dolaylı olarak aslında etkilerini görebildiğimiz ve bu anlamda bizim de yine davranışlarımızla ve yönetim şeklimizle onu düzenleyebildiğimiz bir konu aslında.
Hı hı.
Ve beraberinde tabii ki tek bir boyutu değil, yani atık dediğimizde kağıt, plastik, tahta, cam, kompozit vesaire gibi birçok atık aslında konuşulabilir bir konu. Ama biz tabii biraz daha genel olarak bakacağız. Belki ileriki konularımızda daha böyle birer parça olarak detaylandırabiliriz.
Detaylandırabiliriz.
Ama bir giriş açısından önemli olacağını düşünüyorum ben de.
Hı hı. Aslında hocam sıfır atık dediğimiz ya da atık yönetimi dediğimiz konunun temelde amacı atık çıkartmamak.
Evet. Evet.
Yani ilk başta bu. Yani bu ne demek? Öyle bir planlama yapacağız ki yaptığımız yemekten ürettiğimiz ürüne kadar ham maddesinden işte bütün kullandığımız süreçteki bütün parçalara kadar
Evet.
Atık çıkartmamak ilk baştaki bizim önceliğimiz.
Evet.
İkinci konuda, yani ikinci aşamaya geçtiğimiz zaman da çıkabilecek belli atıkları yeniden kullanılabilir şekilde dönüştürmek ve yeniden kullanabilmek.
Evet.
Yani bu kağıtta da olabilir, yemekte de olabilir, metalde de, teknolojide de, bilgisayarda da hepsi için geçerli bir konu.
Evet. Evet.
Dolayısıyla belki doğru başlangıç noktası önce bu tanımlamayı yapmak.
Evet.
Yani sıfır atık dediğimiz zaman yani nasıl bir çağrışım oluşuyor aslında? Hani sonunda bir işte olan atıkları yeniden düzenlemek gibi, yeniden üretime katmak gibi ama aslında atık oluşturmamak burada önemli olan.
Evet. Evet. Tabii, çok doğru hocam. Şimdi bakıldığında yani sıfır atıktaki amacımız aslında en başta ham maddeden başlayarak ve kullanım oranlarını ve verimli kullanmayı da düşünerek ve en sonunda çıkan atığı bir şekilde geri kazanarak ya da geri dönüştürerek tekrar sistem içerisine dahil etmek ve yönetmek var aslında.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu anlamda yani geldiğimiz konum itibariyle hani hiç atık üretmeyelim. Tabii amacımız belki o dünya olarak veya hiç atık üretmeden o en son atığı geri kazanım denilen yeni bir ikincil madde olarak kullanmak belki çok daha değerli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama sonuçta
Ya da hiç atık çıkartmayacak şekilde üretmek.
tabii keşke, değil mi? Yani bakıldığında en ideali o ama sonuçta teknolojinin evet getirdiği bir sorun aslında bu.
En ideali o tabii. Her zaman mümkün olmuyor. Tabii.
Ama biz tabii buna bireysel olarak ve yine politika çerçevesinde belki devletler ve kanunlar çerçevesinde de iki türlü bakabiliyoruz aslında.
Hı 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 hı.
İşte birincisi hani şöyle kısaca oradan ben bir giriş yapmam gerekirse insan boyutuna baktığımız zaman birincisi dayanıklı tüketim malzemesi almak.
Hı hı. Tabii.
Belki bu anlamda yine politika çerçevesinde de önemli girişimleri olan işte Avrupa Komisyonu vesaire bu konuda raporları da var. Onların girişimleri de var. Bu tek kullanımlık mesela işte peçeteydi, kalemdi, kaşıktı.
Poşetler.
Pikniğe giderken mesela çoğunlukla tabaktı vesaire.
Hı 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 hı.
Hani onların bile kullanımıyla alakalı bazı yaklaşımlar ve kurallar gelişiyor.
Tabii.
Bakıldığında bireysel olarak aslında biz öncelikle bunu doğru bir şekilde analiz edebiliriz. Yani verimli kullanmak ve doğayla uyumlu veya daha uzun süre kullanabileceğimiz dayanıklı tüketim malzemeleri almak veya da araç gereçlerini kullanmak.
Hı hı.
Bakıldığında atıkların kendi çerçevemizde aslında teknolojinin çok güzel bir özelliği, konuşmuştuk bunu, biraz değinmiştik. Başka amaçlar için kullanılabileceğini söylemiştik.
Hı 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 hı.
Atık olarak çıkacak bir ürünün ya da atığın başka nelerde kullanılabileceği ya da atık oluşturacak ürünün başka nelerde kullanılabileceği şeklinde o ürünü daha uzun süreli, daha az atıkla veya daha farklı bizim ihtiyaçlarımızı da çözecek şekilde kullanmak bireysel açıdan çok değerli.
Hı hı. O zaman aslında ilk buradaki etap ya da ilk aşama üretim aşaması ve bu noktada da belki de seçilen ham madde, üretim teknolojisi, bunların hepsi aslında ilk önce atık çıkartmamak, verimli kullanmak açısından ilk sıraya koyabiliriz.
Evet. Evet. Koyabiliriz.
Daha sonra çıkan atığı sınıflandırmak ve uygun şekilde dönüştürebilmek yine ikinci aşamayı oluşturabilir.
Hı hı. Evet.
<coughs> Pardon hocam. Ama bence en önemli olaylardan bir tanesi çeşitli programlarda buna vurgu yaptık aslında. Biraz da insan ve ekonomik model, yani kapitalizmle alakalı da iki cümle etmek gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
Yani bu noktada insanların tercihleri, ihtiyaç tanımlamaları, üretim yaparken ki planlamalar, yani tamamen üretim ve tüketime dayalı bir sistem içerisinde bunu atık yönetimini çok verimli bir şekilde yapmak çok mümkün değil.
Evet. Evet.
O yüzden yani sen demin çok güzel bir örnek verdin. Alırken dayanıklı, daha uzun süre kullanabileceğimiz bir şey.
Hı hı.
Örneğin bilgisayar ya da başka bir madde ama mamul.
Evet.
Ama bunu işte ne bileyim işte şu yeni versiyon çıktı, işte bunu çıktı.
Evet.
Aslında işimizi görmesine rağmen sürekli bir şekilde değiştirme ve bunu sürekli bir şekilde yine yeniden satın alma, yeniden bir ihtiyaç oluşturma.
Evet.
Bu da aynı şekilde aslında hem ham madde açısından hem atık açısından olumsuz sonuçlar doğuruyor.
Tabii. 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 Bu bahsettiğin noktada küçük bir ekleme yapmak istiyorum hocam. Şöyle ki mesela yenilenme dedik ya, şimdi bakıldığı zaman yenilenmiş ürün diye ürünler bile çıkıyor aslında.
Hı hı. Ha, tabii.
Bu ülkemizde de çok değer kazandı.
Hı hı.
Hatta böyle zamanında bilgisayar falan bakarken hep böyle yenilenmiş ürünler satılıyordu.
Hı hı. Şimdi cep telefonlarında falan da var.
Onlar da o bile aslında çok değerli. Yani bu dönüşüme ya da bu ham maddeye ya da o üretim miktarına olan etki açısından çok değerli.
Tabii. Hı hı.
Çünkü ya bakıldığında ham madde çıkarma oranı açısından %50 oranında sera gazına etki eden bir olaydan bahsediyoruz. Yani %50 sera gazına etki ediyor.
Tabii tabii.
Bir de şöyle bir şey var. Hani dolaylı bir etkiden de bahsedebiliriz demiştim. O da şöyle ki, yani kağıttan örnek vereceğim.
Hı hı.
Şimdi biz aslında kağıdı ya da kağıdın atık olarak hale gelmeden, evet, onu dönüştürmek ya da işte gereksiz yere kullanmamak olsun vesaire bakıldığında belki bir kağıt gibi görebiliriz ama dolaylı yoldan aslında biz ormanları korumuş olacağız.
Yani dönüştürün. Tabii.
Dolaylı yoldan suyu, toprağı, havayı korumuş olacağız aslında ki onun da orman konusunda işlemiştik orman değerini.
Yani bu tabii bu tabii ki emisyon düşüren, ondan sonra bu iklim değişikliğiyle mücadelede bize destek olacak bir şey.
Evet.
Ama bir de şu yönüne de dikkat etmemiz lazım. Biz sadece örneğin kağıdı az kullanmakla bu dolaylı etkiyi yapmıyoruz. Bizim bütün üretim aşamamız aslında suya, toprağa, havaya baskı oluşturuyor.
Evet. Toprağa, havaya. Evet.
Bugün bizim su kullanımımızı biz işte içtiğimiz su ya da kullandığımız suyla sınırlı tutamayız.
Evet.
Bugün işte her ürettiğimiz üründe o ürünün üretim prosesi içerisinde kullanılan su miktarını da düşünmemiz gerekiyor.
Evet. Düşünmemiz gerekiyor. Evet.
Dolayısıyla biz bir ürünü daha uzun kullanmamız demek. Ya da evet teknoloji çok hızlı gelişiyor ya da bir pazarlama stratejisi de var bu işin içerisinde.
Evet.
O yüzden ne bileyim işte kamerası daha iyi oluyor, almak isteniyor vesaire falan, tamam ama bir başka yönüyle baktığımız zaman da her ürün, bir kalemin dahi suya, toprağa, ham maddeye, enerji kaynaklarına olan baskısını, üretim aşamasında bunun baskısını bilmemiz gerekiyor.
Evet. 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 Tabii işte o yüzden özellikle söyledim. Yani bir şeye tek yönlü bakmamak gerekiyor. Çoklu bakmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece işte ben kağıdı koruyarak sadece ağacı koruyorum değil.
Tabii.
Aslında biraz önce bahsettiğim bütün o özellikleri koruyor ya da onlar üzerinde bir değişime, bir dönüşüme ya da bir etkiye diyelim sahip oluyorsunuz aslında.
Hı hı.
O yüzden bunu böyle düşünmek lazım.
Hı hı.
Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Hiçbir zaman yine lineer düşünmeden daha böyle çok boyutlu, karmaşık düşünmek gerektiğini aslında gösteriyor.
Tabii. Hı hı.
Ve özellikle şöyle bir şey daha var tabii bu sıfır atık konusunda. Bize tabii iklim değişikliği açısından bu tür kazanımlar, kazançlar sağlamış olmasına rağmen işte enerji boyutunda, depolama boyutunda vesaire gibi belki ekleyeceğimiz diğer boyutlarda da aslında önemli kazanımlar sağlıyor bakıldığında bize.
Hı hı.
Ama şu var, tabii belki bununla birlikte yani teknolojinin gelişmesiyle yeni ürünlerle birlikte farklı tip atıkların belki oluşması da mümkün. Hani şu an için söylediklerimiz en çok bilinenler ve onlar üzerinde belki bireysel ve devlet bazında çalışmalar söz konusu ama farklı tip atıklar da söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biraz önce bahsettiğimiz bu boyutlar çerçevesinde düşünüldüğünde aslında en ideal o atığı yönetme şeklimiz de ortaya çıkmış olacak aslında.
Hı hı.
Bunu böyle düşünmek gerektiğini özellikle söylüyorum.
Yani çok boyutlu bir konu bu zaten. Yani bunu bir tarafıyla ele alarak çözmek, ya bu iklim değişikliği için zaten biz bunu her zaman söylüyoruz.
Evet.
O yüzden aslında bu işte üreticiden tüketiciye kadar, devletlerden bireylere kadar aslında çok aşamalı bir şekilde değerlendirilmesi gereken bir şey.
Evet. Evet.
Yani bu bilinçlenme ve bu farkındalık belki üretilen materyaller, bizim aldığımız materyaller, bu ürün neyden üretilmiş, bu doğada kaybolma süresi vesaire ya da bu geri dönüşüm ürünü mü değil mi?
Hı hı. Evet. Evet.
Bunları yani alternatiflerini aramak mümkün.
Tabii.
Dolayısıyla iklim değişikliğiyle aslında birebir de bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok önemli bir konu.
Ya bizim yani evde bile aslında dönüşüm olarak hani evsel atık ve geri dönüşüm şeklinde basit bir ayrıştırmaya bile kendi içimizde bir yola gitsek o bile çok büyük bir etkiye sahip.
Hı hı. Tabii.
Burada tabii hocam şu da var. Yani insanlar tabii pratikliği seviyor aslında. Mesela o tek kullanımlık malzemeler ne oluyor?
Hı hı.
Kullanılıyor, hemen çöp koyuyor, atılıyor çöpe.
Rahat gibi düşünülüyor. Evet.
Hatta burada bir parantez içerisinde bir şey söyleyeyim. Bir tabela gördüm.
Hı hı.
Tabelada çöp atma diye bir tabela vardı.
Hı hı.
Çok üzüldüm açıkçası. Şimdi tabii iyi niyetle ve insanları bilinçlendirmek amacıyla koyulmuş bir tabela elbette ki.
Hı hı.
Yani belediye koymuştur ya da artık bilemiyorum.
Hı hı.
Hani koruyalım ormanlarımızı diye tamamıyla iyi niyetli, güzel, takdir de ediyorum.
Hı hı.
Ama bir yandan düşünüyorum yani çöp atma demek bir insana, değil mi?
Hı hı.
Ne kadar aslında doğru ya da çünkü o olmaması gereken bir şey zaten aslında, değil mi?
Evet, doğru, evet. Bunu uyarıyor olmak ne kadar trajik yani.
<laughs> Evet. Değil mi? Heh, trajik yani. O çok dikkatimi çekmişti. Onu burada paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla birincisi yani bizim o çöp dediğimiz atıkları aslında daha ayrıştırıcı bir biçimde belki kendi gücümüz yettiğince onları yönetmek ve aynı zamanda belki bu sistem içerisine sokmak.
Hı hı. Hı hı.
Ama biraz önce dediğin gibi yani bunu baştan aslında düzenlemek gerekiyor. Yani ürünü aldığınız zamandan onu kullandığınız zamana, zaman aralığına ve onu nasıl daha sonra sisteme geri döndüreceğinize kadar aslında belki de başta düşünmemiz gerekiyor bunu. Yani evet.
Planlama işi bu tabii yani aslında.
Dolayısıyla şu var, burada tabii insanlar oraya tekrar geleyim, hani pratikliği sevdiği için aslında o tek kullanımlık o malzemeler diyeyim tabii çok revaçta oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle tabii hijyenik açısından da bakıldığındaki pandemi gibi bir dönemi geçirdiğimizde bunlar belki biraz daha ön plana çıktı, bilmiyorum.
Hı hı.
Hani insanlar çünkü hani o pandemiyle birlikte belki bu hijyen algısı da değişti.
Tabii.
Pratik şeyleri seviyor. O yüzden burada şöyle bir öneri demeyeyim de belki böyle bir yaklaşım da olması gerekiyor. İnsanların o pratik anlayışına hizmet edecek bir devlet politikası. Yani insanları gerçekten daha o işte pikniğe gittiğinde de olabilir ya da günlük yaşamlarında da olabilir. Onların o pratikliğine hizmet edecek ama onları bu tek seferlik kullanımdan kurtaracak belki yaklaşımları da düşünmek gerekiyor yani.
Ya biraz da hani hep birey üzerinden gidiyoruz. Evet, devlet üzerinden de gidiyoruz. Ama biraz da şunu da unutmamak lazım. Belki de tek seferlik kullanım Endüstri için de avantajlı. Yani alınacak, atılacak ve tekrar alınacak gibi düşünülüyor. Yani o yüzden de aslında bunun toptan bir bakış açısıyla yapılması gerekiyor.
Buna ihtiyacımız var değil mi? Evet.
Yani benim işte hani hep bu üretim, tüketim gerçekten ihtiyacımız var mı? Bu soruların insanların kendine sorması gerekiyor dediğim noktada aslında bu sorgulamayı sistemik olarak yapmamız lazım.
Evet.
Yani gerçekten kolay bir şey değil. Çünkü rekabet aslında biraz yani ülkelerin birbiriyle rekabeti, yani bugün iklim değişikliğiyle mücadele sürecini sürekli şekilde baltalayan şey bir noktada Çin'le ABD'nin rekabeti.
Tabii, tabii. Evet.
Siz bunu bir alt tabakaya aldığınız zaman şirketlerin rekabeti.
Rekabeti olmuş oluyor. Doğru.
Bir alt tabakaya aldığınız zaman bireylerin yani tırnak içinde biraz gösteriş, işte biraz oradaki ön plana çıkma isteği.
Evet. Tabii, çok güzel. Evet. Evet, evet. Tabii.
Yani biraz aslında bu düşünsel yapıyı değiştirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü işte üretim, kaynaklar, atık, atıkların geri dönüşü, atık çıkmaması ve geri dönüştürülmesi konusu tamamen ekolojiyle alakalı.
Evet.
Tamamen ekosistemi korumakla alakalı. Koruduğumuz ölçüde de iklim değişikliğine, yani emisyonların azalması, doğanın kendini onarması gibi süreçlerle aslında olumlu etkileri mutlaka göreceğiz.
Tabii. Göreceğiz.
O yüzden iklim değişikliğiyle atığı ve verimli kullanımı, ham maddeleri üretimi vesaireyi bunları iç içe değerlendiriyoruz.
Tabii. Kesinlikle. Yani belki hani tartıştığımız bir konu, bunu yani merkezimiz çerçevesinde de üzerinde durduğumuz, çalıştığımız bir konu.
Hı hı. Kesinlikle.
Hani teknoloji boyutu, sıfır atık ve işte politika vesaire gibi birkaç ayakta inceleyeceğimiz bir çalışmamız da var zaten.
Hı hı. Evet.
Bunu farklı noktalara getirdiğimizde inşallah paylaşacağız.
Hı hı.
Tabii şöyle bir şey var hocam. Biraz önce söyledik ki yani hani insanların bunu seçimi ve kullanma tercihleriyle alakalı. Biraz da insanlara şöyle bir görev düşüyor. Yani alternatiflerine de bakmak lazım. Mesela pil.
Hı hı.
Pilin tabii ki kullanımı mecbur. Yani bakıyorsunuz ki kumandadan tutun da birçok yerde pili kullanıyoruz ama eğer ki çok fazla kullanıyorsak belki daha uzun süreli ya da daha dayanıklı piller, harika.
Hı hı. Hı hı. Ya da şarj edilebilir piller kullanılmalı.
Şarj edilebilir pilleri kullanmak gerekiyor. Tabii orada elektriğin geldiği yer vesaire dolaylı düşün.
İşte kümülatif bir şey zaten onun için söylüyorum.
<laughs> Aynen öyle. Ama bir şekilde şu var, hani birlikten kuvvet doğar misali, hiçbir zaman aman bir tek ben yaparsam ne olur dememek lazım.
Evet.
Amacımız ben yapayım, yaptırayım, öğreteyim ve bu çerçevede bir birliktelik oluşsun.
Hı hı hı. Hı.
Bu da Tabii ki dönüşü daha büyük bir etkiyle, daha güzel bir etkiyle iklim değişikliği, enerji vesaire açısından bize olumlu olacaktır.
Kesinlikle. Yani bizim söylediğimiz şey aslında şu değil. Yani biz en baştan bu sürdürülebilir fikirler konseptini ortaya koyduğumuz günden itibaren hep şunu söyledik. Aslında sürdürülebilir kalkınma. Yani biz hiçbir zaman kalkınmayı ya da üretimi ya da teknolojik ilerlemeyi yadsıyarak ya da bu olmamalı, yani tamamen karşısında olarak bir çevre yönetimi ya da bir ekoloji yönetiminden bahsetmiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden verdiğin örnek önemli. Yani pile ihtiyaç olacak mı? Olacak.
Olacak.
Ya da bilgisayara ihtiyaç var mı? Var. Ya da telefona var mı?
Evet.
Var. Bunlar artık biz tamam artık bu şekilde değil, yeniden elle yazmaya, ki o da kağıt israfı.
Evet. <laughs> O da aynen öyle.
Dolayısıyla belki de şu an bilgisayarlarla yazmak ya da kurumlar arası iletişime geçmek çok daha anlamlı, yani eskiye dönmek daha kötü.
Kesinlikle.
Ama mesela kimse telefondan vazgeçip jetona dönmez.
Dönmez.
Kimse uçaktan vazgeçip ben işte 3 ayda gideyim bir yere <laughs> demeyeceğine göre.
Tabii. Sırtıma alayım yükümü. <laughs> Diye. Evet.
Ama buradaki işte dolayısıyla hani üretilmesin mi? Yapılmasın mı? Hayır, ama bu adaptasyonu sağlamak lazım yani.
Evet. Evet.
Yani hem atık hem yani hep sürdürülebilir kalkınmanın başlıca çerçevesine işte o adaptasyonu sağlamak.
Sağlamak.
Yani o teknolojiyi buna yönelik bir şekilde adapte edebilmek.
Evet.
Yani daha az su tüketen, daha az elektrik tüketen, daha az ham madde tüketen, ürettiği ürünün ham maddesi geri dönüştürülebilir bir ham madde olması.
Evet. Evet.
Ham maddenin neredeyse tamamını kullanacak bir üretim süreci gibi şeyler.
Evet, keşke.
Yani biz şöyle düşünün, marketlerdeki poşetlerin kullanımının azalması bile çok önemli bir.
Yaklaşım. İşte tabii.
Yani ağaç kesiminden tutun bütün iklim emisyonlara kadar etki eden bir hadise.
Tabii ki. Etki edersiniz.
O yüzden küçük diye bir şey yok.
Evet.
Yani bir tane poşeti almamak, 8 milyar insanın bir poşeti almadığını düşünürsek ne kadar önemli bir şey olduğunu tabii net bir şekilde anlatabiliriz.
Alması düşün. Kaç ağaç kurtarıp iklim değişikliğinin ne tür etki ettiğimizi görebiliriz orada.
O yüzden önemli bilinçlenme ve farkındalık diye düşünüyorum.
Evet, yani bunun aynen hocam. Yani bilinçlendirme, farkındalık, bizim tüketim anlayışımız, ihtiyaçlarımızı belirleme şeklimiz, kullanma şeklimiz ve politika açısından da bunların bu çerçevede düzenlenmesi aslında temel öneriler olarak düşünebiliriz.
Özeti aslında bu. Hocam bence güzel oldu.
Süper. Çok teşekkür ederiz.
Haftaya bir başka konuyla tekrar görüşürüz.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.